Suçtan otuz yıl ceza alırsınız, müebbet alırsınız. Bunun yatarı kaçtır diye sorarlar. Onun bile yatarı vardır. Yasa koyucunun da sorumluluğu var. Şiddeti önleme noktasında. Biz uygulayıcıların da, yani e, avukatların, hakimlerin, savcıların, polislerin sorumluluğu var. Ceza infaz kanununda zaman zaman işte pandemi gerekçe gösterildi bazen, bazen yoğunluğu gerekçe gösterildi, aflar, ne bileyim bir sürü uygulamadaki işte eksiklikler, yine başa dönüyoruz. Bu şiddetle mücadelede devlet politikasının net oturmayış, oturmaması sebebiyle çeşitli sebeplerden cezaevindeki kişilerin dışarıda olduğunu görüyoruz ne yazık ki. Öyle bir şey ki gerçekten siz şiddetle mücadele etmek istiyorsanız önce bunu kafaya koymanız gerekiyor. Bunun bir devlet politikası olması gerekiyor. Hem yasa koyucu hem uygulayıcılar, yasaması, yürütmesi, yargısı, tüm merciler, tüm yetkililer şiddetle mücadele konusunda ben bunu engelleyeceğim iradesine sahip olmalı ve ona göre hareket etmeli. Uzun süren yargılamalar diyoruz. Genele uygulayıp bir e, tutuklama kararı vermemek, burada toplumda biliyorsunuz birçok tahliyeye karar verildiği zaman sanki bir beraat e, etmiş algısı yaratılıyor. Oysa ki yargılama devam edecek. Ama siz buna genel bir e, perspektiften bakarsanız ve tutukluluğun devamına karar vermez iseniz, burada olayın mağduru cephesinde bir e, algıya sebep oluyorsunuz. Bir cezasızlık algısına sebep oluyorsunuz. Her gün basında görüyoruz işte orada öldürülen, burada e, katledilen e, insanlarımız var, kadınlarımız var. Mağdurda şöyle bir e, böyle bir tahliye kararıyla şöyle bir algı oluşuyor. Ben ne yapmalıyım daha? Yani şikayet de etmiş, şikayetçi de olmuş ama hala e, bu şeyi cezalandırılmayı göremiyor vesaire. Olaya göre davranmayışımız, bunu e, ortak fikirde e, hemfikir olmayışımız sebebiyle bir sürü aksaklıklar yaşıyoruz ne yazık ki. Bir sürü uygulamadaki işte eksiklikler, yine başa dönüyoruz. Bu şiddetle mücadelede e, devlet politikasının net oturmayış, oturmaması sebebiyle çeşitli sebeplerden cezaevindeki kişilerin dışarıda olduğunu görüyoruz ne yazık ki. Tabii ki çok üzücü sonuçları oluyor. Ama siz şiddetle gerçekten mücadele etmek istiyorsanız İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmazsınız. Biz ne yazık ki şiddetle mücadelede bu yolların çok gerisindeyiz. Ceza infaz yasamıza göre vatandaşlar bilirler işte bu iş. Bir, bir suçtan otuz yıl ceza alırsınız, müebbet alırsınız. Bunun yatarı kaçtır diye sorarlar. Onun bile yatarı vardır. Yani dolayısıyla şu aşamada tabii ki hiçbir şeye engel değil. Bunların da hepsi yapılabilir. Yeter ki samimi olalım. Yani bu mücadele, şiddetle mücadele etme fikrinde samimiysek biz, Dediğim gibi yani sözle, uluslararası sözleşmeler de imzalanmalı, o, o sözleşmeler almaya devam etmeliyiz. Varsa başka sözleşmeler getirin onu da imzalayayım diyecek bir irade lazım bize şiddetle mücadele için. Ben İstanbul Barosu'nda hem kadın haklarından sorumluyum, hem Kadın Hakları Merkezi'nden sorumlu, hem Hayvan Hakları Merkezi'nden sorumluyum bu süreçte. Ve ülkemizde hani bu iki merkezin de sorumlusu olunca ülkemizdeki bu şiddet sarmalının nasıl artarak devam ettiğini görüyoruz. Burada hem cezasızlık algısı, yapsam da bir şey olmaz. Yargı bir sonuç olmaya çalışırken çok uzayan yargı süreleri sebebiyle vatandaşlar artık ne yazık ki kendi yargılamalarını kendileri yapıp cezalarını kendileri kesiyorlar. Bu da, bu da bir farklı sonuç ne yazık ki. Dolayısıyla bu şeyde, bu şiddetin artmasında hepimizin sorumluluğu var.